Şey gibi, öğretmen gibi sus otur aşağı deyip herkes
Taksim Gezi Parkı'nda toplantımızı yapıyoruz.
Sulh heyeti Atilla Bey ya.
Evet.
Çocuklar sakin olun.
Kim cihazlarda?
Bir de onun tam böyle iletişimle ilgili güzel fikirleri var ya. Orada böyle anlatıp anlatıp Ben direkt kafa göz alabilirim.
para veriyor falan. Mesela orada 30'uz ya. Oradan bir
Bu ilçe teşkilat toplantısı.
Şey yapalım mı? Başlayalım mı?
Tamam.
Evet.
Sen de beni çeksene oradan biraz şöyle video.
Nereden başlayalım?
Ne sorular işte belli, cevaplar belli.
Ha tamam.
Hayır sahibi. Şimdi anlatacağız bir kısaca.
Partimize.
Neydi? Ha video mu bu?
Evet.
Ha ne yapacağız şimdi?
Tamam yeter, çektiniz tamam.
Hem konuşan hem çekecek.
Devam çekeceksin. Devam.
Ver ben çekerim.
Ha sen çek abi, ben anlamadım. Fotoğraf çekeceğim zannettim.
Ne yapacağını bile anlamadı çocuk.
Evet.
Şu bizim soru cevap kağıdımız nerede? O cevaplara bakın. Daha ekstra oradan bir şey sormak istiyorsanız bence öyle olsun.
Hepsini çıktı almadım.
Şuradan Devam edelim yani.
Yok, konuşuruz tek tek. Sıkıntı yok, olur mu? Canlı canlı konuşuruz. Anlatırız yani.
Çünkü yazılar
Bunların dışında da çünkü ya bunlar biraz alelacele oldu yolda
Evet,
Ama en azından düşünmüş olduk.
Siz zorlayıcı sorulara gelin. Kafadan.
Şimdi arkadaşlar
Ne var orada? 11 soru da var mı?
önden
Cevapların hepsi yok. Cevapların hepsi Yollamıştınız.
Ben 11'e yollamışım. Koydum.
O yüzden Umut internete bağlanıp cevabı okuyacak. Çıktı alamadım yani.
Alamadım. Bileydim ben alır getiririm.
Bilinç değil, mail atarız zaten.
Evet.
Şeyde, biz şöyle.